Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğayı tanıyacağız. Ama biraz detaylı bir şekilde isimlerini öğreneceğiz doğada bulunan oluşumların. Evet, şu şekilde büyüteyim. Mountain, mountain, dağ. Ocean, ocean, okyanus. Iceberg, iceberg, buzdağı. Hani Titanic'te iceberg'e çarpıp batmıştı ya. Titanic'in battığı, çarpıp battığı buzdağı. Sea, sea, deniz. Fjord, fjord. Fjord kutuplarda bulunan bir kıyı tipi arkadaşlar. Buzulların oluşturduğu körfez. Buzulların oluşturduğu körfez. Hill, hill, tepe. Cape, cape, burun. Ama insan burnu değil tabi. Doğanın oluşturduğu mesela Sinop burnu, Cape Town burnu, onun gibi burun. Waterfall, waterfall, şelale. Stream, stream, dere, akıntı, çay, o anlamlarda stream. Lake, lake, göl. Geyser, geyser. Geyser arkadaşlar sıcak su fışkırtan kaynak yer altından. Glacier, glacier, glacier. Bu da buzdan oluşan dağ, dağ yığını, glacier, buzul. Volcano, volcano, yanardağ. Tundra, tundra. Tundra kutup bölgelerinde otlardan, küçük çalılardan, bodur ağaçlardan oluşan bitki örtüsü. Kutup bozkırı da deniliyor. Plato, plato. Plato deniz seviyesinden yüksek dağlık e, alan. Biz buna daha çok yayla da diyoruz. Yayla. Cave, cave, mağara. Canyon, canyon, kanyon. İşte iki dağın arasında bulunan o yarık olan kısım canyon. Oasis, oasis vaha deniyor arkadaşlar. Çölde bulunur. Vaha. Desert, desert, çöl. Dune, dune. Çölde kum yığını. Yani kumdan oluşmuş tepe. Mesa, mesa. Mesa yine arkadaşlar e, deniz seviyesinden biraz yüksek, üstü düz toprak yığını. Üstü düz toprak yığını. Mesa.
Bakıyoruz. Gulf, Gulf, körfez. Delta, delta. Yine denizin içinde oluşmuş akarsuların denize döküldüğü yerdeki o üç tane görüyorsunuz toprak parçası. Onlara delta deniliyor. Strait, strait, düzlük. Peninsula, peninsula, yarımada. Archipelago, archipelago, takım adalar. Archipelago. Island, island, ada. Island, ada. Cliff, cliff, uçurum. Cove, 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 koy. Koy arkadaşlar. Prairie, prairie, prairie. Çayır. Çayır anlamında arkadaşlar prairie. Isthmus, isthmus. Isthmus karayı ve deniz içerisindeki toprak parçasını birleştiren yığın. Yani o toprak da olabilir, kaya da olabilir. Isthmus görüyorsunuz zaten, bak bir yol gibi gidiyor. Canal, canal, kanal. Plain, plain, ova. Pond, pond, gölet. Küçük, ee, ne diyebiliriz? Göl, gölet. Island, ada. Marsh, marsh, bataklık. Forest, forest, orman. Beach, beach, plaj. Jungle, jungle, balta girmemiş orman, sık orman. Lagoon, lagoon. Buna da arkadaşlar e, denizlerde bulunuyor. Yalnız denizlerden biraz e, karaya açılan bir gölcük. Yani kara içerisinde deniz kulağı denilen, dalyan denilen, gölcük denilen bir yer. Gördüğünüz gibi bakın bir giriş noktası var. E, hafiften ne yapmış? Bir e, cep gibi, bir işte deniz kulağı gibi ekstra böyle bir yine deniz suyundan oluşmuş bir havuz oluşmuş arkadaşlar. Lagun dediğimiz o. Yalnız girişi çıkışı var. Denizle bağlantısı var. Yine deniz suyu. Swamp, swamp, bataklık. Valley, valley, vadi. Şöyle bakıyoruz başka gözümüzden kaçan var mı diye. Ha, stream, akıntı demiştik. Evet arkadaşlar, şu şekilde peninsula, peninsula yarımada. Yarımada. Evet, diğerine geçebiliriz artık.
Waterfall, waterfall, şelale. Stream, stream, çay, akarsu, küçük, yani nehir gibi değil. Lake, lake, göl. Geyser, geyser, işte yer altından çıkan sıcak su, buharlı su. Grassland, grassland, otlak, çayır. Wood, wood, orman. Coast, coast, sahil. Cliff, cliff, uçurum. Coral reef, coral reef, mercan kayalığı. Evet, bunları da bu şekilde öğrenebiliriz. Bu şekilde göstereyim. Belki durdurup incelersiniz, tekrar edersiniz diye tekrar bir gözden geçirin arkadaşlar.